Evet arkadaşlar, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün en son gelen 33 plakalı Opel Vectra'nın bir ton sorunları vardı. Bu sorunlarını düzelttik. Şimdi onların son kontrollerini yapıyoruz. Bunun için gece yol testine çıktık. Arabamızda anlatmakla bitmeyecek sorunlar vardı. Şöyle ki bu araca motor yapmışlar geçen sene ama nasıl yaptılarsa yağ kaçaklarından geçilmiyordu. Araba resmen her tarafı yağ gölüydü. Ona keza mazot pompa arızası ve 7 tane kalıcı arıza vardı bu araçta. EGR veriyordu, beyin veriyordu, immobilizer veriyordu. Yani anlatmakla bitmeyecek arızalar, çok enteresan arızalar. Araba 2001 model. Normalde bu araçta 0.15 pompası çıkması gerekiyorken bunda çift 0.24 pompa vardı. Bu görülmemiş bir numara. Muhtemelen geçmişinde bu araçla ilgili farklı bir beyin uydurmaya çalışmışlar. İşte o esnada da birçok şeye zarar vermişler. İçi dışı pislikten geçilmiyordu. Kilometre saatleri hiç göstermiyordu. Toz toprak içindeydi. Şu ön havalandırma paneli zifiri karanlık, yol bilgisayarı arızalı. Tekleme var, işte ne bileyim çekiş hiç yok. Araba aşırı bembeyaz duman, mazot dumanı arkadan göz gözü görmüyordu araba. Zar zor çalışıyordu. Çalıştığı zaman 60'ı geçmiyordu. Son sürati de 120. 121 yapmamış hiç bu araba. 140 yapsın, ben başka bir şey istemiyorum diyen araç sahibine istinaden şimdi biz bu aracın bütün arızalarını düzelttik. Beyin artı beyin programları artı immobilizer sistemi, elektrik tesisatı, mazot pompası, A'dan Z'ye bakımları, kilometre saatleri, yol bilgisayarı, aklınıza gelen her şeyi, ön amortisörlerine, ön takımına kadar hiç kıçını bile kaldırmayan araç şu anda ilk üretildiği tarihteki performansına geri döndü diyebilirim, o derece. Silindir kapağına kadar revizyon yaptık bu aracın. Bütün hatalı işlemlerin hepsini düzelttik. Yaklaşık 1-1,5 aylık bir süreçti bu. Bu araçla uğraştığımıza değdi. Şimdi yol testindeyiz. Yani bu anlattıklarım belki de yarısı bile değil bu arabaya yapılanların.
Ama gerçekten çok keyifli, atak bir araba oldu. Sahibi de gönül rahatlığıyla biner inşallah. Tabii ben motor yapmışlar ama nasıl yapmışlar bilmiyorum. O tarafı beni ilgilendirmiyor. Ben arabanın elektroniksel bakımla alakalı olan ve çekişle alakalı olan bölümlerini A'dan Z'ye düzelttim. Şu anda bir duman atma yok. Gaza yüklendiği zaman yağ yakma, yağ dumanı yok. Hafif bir koku var, o da normal. Onun haricinde direksiyon sistemi, direksiyon... Ha, ona söylemeyi unuttum. Direksiyonu tutacak bir deri kalmamıştı. Şurada ince paslı bir demirleri çıkmış artık. Bunlara kadar kaplattık. Deri döşeme yaptırdık. Direksiyonu artı kırmızı dikişle takıma uysun diye. Onu keza yine bütün vites kol körükleri, derileri hepsi revizyondan geçti. Ön camlar açılmıyordu. Cam mekanizmaları, düğmeleri filan. Şu anda yol testindeyiz. Şimdi de performans çekelim.